Haydi ben kaldırmadım.
Tamam neyse bir şey olmaz. Tipe bari. Seni motorcuların elinden aldım. Oo, balık tutanlar falan da var ha.
Olmaz da aşağı yuvarlanır diye şey yaptım ya.
Bu kadar dolu olmaz normalde burası. Sende bir şey var mı?
Hızlı olsaydım var ya aşağı düşüyordum.
Vallahi sen atladın mı üstünde?
Ben atladım tamam.
Evet, kazamızı da yaptığımıza göre, motoru devirdiğimize göre. Tipe bari.
Sen kendin sıkın ya.
Nereye gidiyor kardeş?
Lan Serpincik Göleti'ne gidiyor mu?
İyi hadi.
Oradan da Serpincik Köyü'ne gidecek. Oradan dönüp gele yedi kilometre zaten. beş kilometremiz kaldı. iki kilometre geliriz.
Duydunuz mu arkadaşlar?
Hey.
Bir tane sigarayı esirgiyor.
Öyle bir şey yok kardeş. Motorunu siliyor. Ben bir tane silirken beklemiyor. Basıyor gidiyor. Sigarayı çekiyorum veriyorum. Kendi de iki tane çekiyor kaldırıyor yere atıyor ya.
Böyle arkadaşlarınızı şamarlayın arkadaşlar. Şamarlayın abi, bir tane bezi çok görüyor.
Öyle bir şey yok.
Ney? Ayaklık mı açık? Tamam. Gidek gidek gel gidek. Serpinciye gel gidek. Serpincik sıcak derler. Hele kardeş gel gidek. Hadi hadi hızlı ol biraz, hızlı. Gidek gidek gel gidek. Serpinciye gel gidek. Evet selam dostlar. Ne zamandır motovlog yapmıyorduk. Motovlog bu arada. Sivas'ta. O da iki küheylan çıktık yola. Şöyle hem dağ taşı gezelim dedik, hem de biraz muhabbet edelim.
Havalar artık soğumaya başladı. Rüzgar da var. Rüzgar efsane saldırıyor bu arada yani. Evet, sizler nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor hayatlar? Hayatımızda çok büyük değişiklikler oldu. Başarıyoruz. İyi yönde değişiklikler oldu. İyi, umut ediyorum. Bizimki aynı standart devam ediyor. Bazen motor üstünde, bazen dik üstünde, bazen bacaklar üstünde. Aynı devam. Yani bıraktığınız gibi. Şurayı sallama ihtimali iyidir. İyidir. Kalkıyoruz. Evet, motorumuz her ne kadar rüzgarı sevmese de çok seviyoruz abi. Allah ya. Birazdan geri çıkacak. Bir şeyler almaya gideceğiz. Marketten farklı farklı bir şeyler alacağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Sohbet edelim. Bu arada videolarım için ilginize, alakanıza çok teşekkür ederim.
Birkaç video serzenişte bulundum. Bak bak bak. Biraz önce arkamda yok.
Sağdan gir sağdan. Ulan telefondan konuşana kadar. Evet şuradan biraz kahve mahve bir şeyler alalım. Ondan sonra devam. Lastik basınç ölçer. Bir arkadaşımız almış, iyi bir şey dedi ama sence?
Ne?
Lastik basınç ölçer.
İşe yaramaz, petrol ölçüyorum ben.
Ciddi mi? Peki. İçecek alacak mıyız? İçecek. Sen bunlardan içmen abi. Bunlardan içmen abi sen. Bunlar bize göre abi. Adama ne istiyorsan al dedik.
Reklam yapma.
Adam gitmiş kavurma alsana bana diyor ya. Şaka gibi ya. Vallahi. Demeyeceksin abi, demeyeceksin.
Kardeş sümüttü sümüttü.
Ne istiyorsan al demeyeceksin abi. Bayağı bir içecek var. Ne alak?
Bir koli yumurta.
<laughs> Herhalde ev eksiklerini şey yapacaksın.
Arka çantada kesin
Kefir al. Kaşar peynir falan da al istiyorsan. Yoğurt al.
Ekspres bağlı karamel.
Ben şunu alıyorum abi.
Bana da neyli ki?
Emin misin? Sonra bana kötü kahve aldın deme. Ben yola giderken de hep bundan alırım yani.
Latte diyor la bu. Klasik orijinal alacağım ya.
Ne alacağım?
Oğlum
Bu neydi? Sütlü latte.
tamam latte latte. Öbürü neydi öbürü?
Şu da var bak, bir tane daha var. Bu neydi?
Ya onu iş içmem ya.
Karamel macchiato. Ben bunu alıyorum o zaman.
İyi ben de latte alayım.
Karamel macchiato. Hopsa. Adamın çantası var. Oradan bir de şeyi soruyor ya. Poşet alak diyor ya.
elli kuruş verip bir tane poşet alaydın ya.
Şaka gibi ya. Aha. Bu kadar. Ya bu ürünlerin şeyini çektik ya. Bunlar reklam meklam ban yemeyek ya.
Reklam tabii. Torku diye bas bas bağırıyorsun. <laughs>
<laughs> İnşallah ban yemeyiz ya. Şuradan kendime bakayım. Gayet iyi. Göbek gitmeye başladı. Nasıl? Evet, senin öyle bir huyun var ya. Anahtarı motorun üstünde bırakma gibi. Arabanın üstünde de bırakıyorum. Ben buraya kadar niye çıktım ya? Adam ne güzel oraya park etti. Geçeyim mi? Teşekkür ederim, sağ ol. İkinci viteste kaldırdım motoru. İnat açmak kaldı. Çok iyi. Arada bir geliyoruz yani. Güzel de oluyor. Güzel bir motor. Buralar genelde böyle nasıl diyeyim, villa tarzı evler var dostlar.
Yani pek fazla böyle bina olayı yok burada. Cazibe merkezi mi dersiniz buraya artık? Villalar olduğuna göre. Ha, tam arkamdan gel. Freni koyuyorum, sen de bana koy. Gel. Abicim. Biz şimdi şuradan mı gidiyoruz ya? Herhalde buradan gidiyoruz. Buradan değil mi ya? Seni motorcuların elinden aldım. Otobüsçü abimiz bize çarpmadan şöyle geçebilir miyiz? Teşekkür ederim, sağ ol.
Yaptığını göremiyorum.
Kaç yaptığını?
Göremiyorum.
<laughs> Görürsün de abi, daha gitmiyor ya. Sıfırda şu an. Bak. <laughs> Ya şaka gibi ya. Ay canım ya. Durduğum yerde abi diyor ki kaç yaptığını göremiyorum ya diyor. <laughs> Ay ya. Yaptığını göremiyorum. Duruyor ya abi diyor. Oo. Ee, ıslandım lan. Oğlum şu motorcuları düşünün biraz. Destur. Sağdan sağdan. Yor biraz şu motoru be kardeşim. Oğlum motorun gidonu falan yamuk mu lan? Bazılarınınki yamuk, bazılarınınki değil mi? Ben el bırakamıyorum bu motoru. Hemen sağa sola yatmaya çalışıyor yani. Ufak tefek tekniğini de bilmiyor değiliz yani kardeşim, biliyoruz. Burası Serpincik. Serpincik Göleti, Serpincik Göleti, Serpincik Göleti, Serpincik. Buradan nasıl geçeceğiz? Oo, balık tutanlar falan da var ha.
Orada takmalı kardeşim. Nereye? Bakayım bakalım ne diyor. Oradan orada giriş yok ki. İniyorsan şuradan ineceksin. Gel. Şuradan mı? Çapraz inme. Düz inmen lazım. Tamam.
Tamam bir de tutmaz da aşağı yuvarlanır diye şey yaptım ya. Tutar mı?
Nasıl fren tutmaz derken arka frenine basarak in. Ön frene basma. Bak Muro. Egea'nın yanından şuradan ağrı gel. Abi su ne kadar dolmuş ya. Dostlar burayı bu kadar dolu göremezsiniz ha. Normalde. Bayağı bildiğin dolmuş. Bir dahakine buraya oltayı alıp da gelin. Bu kadar dolu olmaz normalde burası. Evet, motoru düşürdük. Sende bir şey var mı? Sende bir şey var mı?
Yok kanka kayınca ben bıraktım direkt.
Ha sen mi bıraktın?
Ya kendi kaydı, ben kaldırmadım.
Tamam neyse bir şey olmaz.
Gidonu tutsun, şunu tutsana.
Dur onu yere bırak. O şekilde çekemeyiz de. Baksana lastikten çekek mi?
Dur dur. Gidondan tutacağım. Buradan buradan. Kayacağı belliydi ki zaten. Çok doğru. Dur dur bekle be. Murat kendi bir saniye.
Ee, şey yapsak Muratçım. Ters çevirsek şuradan aşağı insek.
Durun be. Şurada tutup bir şey kırılır mı? Yok yok.
Yok kırılmaz daha buradan.
Bir saniye stop edeyim de bir de.
Altına. Bırak bırak bırak.
Bak şuraya girmek lazım.
Murat yukarı gelsene. Şuradan biz bir çekek şunu.
Dur gidersen.
Ben şunu bir çıkarayım.
Dur abi dur.
Bizimki arabanın sağından geçeyim derken ayak boşluğa geliyor. Ufak bir düştü. Bak tam şuradan. Bak ben şuradan geçtim bu taraftan. O sağdan geçmeye çalıştı. Şurada da yıktı yani. Baksana. Fazla bir şey yok tabii de.
Şu kapıyı sen mi taktın?
He, çıkmıştı. Aldım. Benzin akması var mıydı? Benzin akması.
Radyatör şeyden aktı.
Şeyden mi?
Borudan aktı.
İyi diken battı ama biliyor musun?
Bana da bak. Hızlı olsaydım var ya aşağı düşüyordum ben.
Vallahi sen atladın mı üstünden?
Ben atladım. Ha, bırakmayı kalmaz gittim. Yani benlik hiçbir problem yoktu. Direkt motoru
Abi şimdi şuradan geldik, buradan geldik demeye yok, gerek yok ya. Biraz önce dedim ki bakın soldan gel dedim, o sağdan geldi. Ön lastiği kaptırdı. Allah şükür kendinde bir şey yok. Ha motorda ufak tefek çizikler oluştu ama o önemli değil yani. Onlara alışacağız. Cross motor abi, cross motor çizilir. Baksana benimkine. Duman. Bildiğin duman yani. Bulunduğumuz nokta çok güzel bu arada. Şimdi fazla sessiz de konuşmayalım. Ee, balık tutuyorlar. Biraz izleyelim burayı. Görüntüye bakar mısın ya? Çok güzel. Şu arabalar olmasa aslında biliyor musun? Düşmezdim evet. Şu arabalar olmayacaktı abi.
Sol, sana geçerken solundan geçeyim ben.
Hayır yolun ortasında değil kardeş. Biraz daha sollu park etseler.
O. Hayır şöyle bir soldan geçelim mi lan şuna bir bak.
Ya geçilmez. Sen bildiğin off-road yapmaya çalışmışsın ya. Yani az daha. Neyse canın sağ olsun. Yapacak bir şey yok.
Ama düşerken o kadar soğukkanlıyım ki direkt bırakıyorum.
Vallahi direkt gördüm. Gördüm abi.
Direkt bırakıyorum seni abi.
Gördüm kardeş. Burası da böyle bir yer dostlar. Her zamanki gibi tabii şöyle. Motor parçaları, bira şişeleri, kola şişeleri falan falan pislik içinde tabii ki. Ama yine de suyumuzu kirletmeyi başaramamışlar. İnşallah başaramazlar. Şuna bak ya. Şu güzelliğe bak ya. Evet, kazamızı da yaptığımıza göre, motoru devirdiğimize göre artık yolumuza devam edebiliriz. Şu manzarayı izleyin ya. Manzarayı biraz izleyin.
Hadi gidelim dostlar. Yamaha'm varmış.
Bizimkinde de var bir tane Yamaha da diyor bütün korkuyor.
Korktuğuna değiyor abi, gördün işte de yedim. Motor bir aşktır, sevgidir deseydin.
Ben motoru önceden kolay çeviriyordum. Dönmüyor la daha.
Beni takip et he mi?
Kardeş ben şuradan çıkacağım, geliyor mu?
Tamam. Heh, ben oradan çıkmayayım. Ben düz yoldan gideceğim abi. Cross var diye neydi? Öyle olur mu abi? Düz yolunu kullanacaksın yani. Evet, bu güzel noktaya elveda diyoruz. Bizimkini bekliyor abi, yine düşer düşer. Evet dostlar, iş çıkışı vlog diyelim buna. Motovlog. Motorun varsa her zaman zamanın değerli dostum. Yani güzel şeyler yaparsın. Tabii bu söylediğim sizleri teşvik etmesin yani motor almaya ama yani ben sevdiğim için bu şekilde konuşuyorum.
Videomuz da burada sona eriyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Nasıldı peki? Niye düştün orada?
Kaydı.
Ön lastik.
Ha desene oradan gelme diye.
Ben sana dedim.
Ne dedim? Hiçbir şey demedim.
Sağdan gel dedim. Hatta şuradan da inebilirdin yani.
Buradan ileride mi?
İnmedin ama. Hmm. Evet, bu manzaraya veda diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.